Mindfulness nedir? Mindfulness, Türkçe adı ile farkındalık, an içinde olanları fark etmeyi, gelen deneyim her ne ise onu nezaketle ve yargılamadan karşılamayı içerir. Mindfulness adı yaşamak değildir. Mindfulness yaşadığın anı ve o anda etrafında gerçekleşenleri oldukları gibi fark etmek anlamına gelir. Algılarını yeterince açıp zihninden geçen düşünceleri, vücudun hissettiklerini, kısacası gerçekleşenleri anlamak ve yargılamadan onlarla kalabilme durumudur. Kısacası mindfulness, koşulsuzca ana odaklanmayı bir kişinin aktif gözlemini gerektiren bir süreçtir. Kişi mindfulness sayesinde yaşadığı durumu olumlu, olumsuz, güzel, çirkin ya da iyi, kötü demeksizin kabullenir ve endişe, üzüntü, kaygı gibi stres yaratıcı faktörler serbest bırakarak daha özgür, dingin, mutlu, huzurlu bir ruh haline kavuşabilir. Aksi halde kişiler anın farkına varamadıkları için davranışlarının kontrolü sağlayamama ve otomatik davranma eğilimde olur. Bu da hem kendi ruh halleri hem de çevresinde diğer kişilerle olan iletişimlerini etkileyebilir. Mindfulness için insanda eskiden beri olan doğal bir yetenek diyebiliriz. Ancak zamanla edindiğimiz farklı alışkanlıklar ve davranışlarla insanın bu yeteneği gitgide zayıflamış. Bu yüzden de aslında günlük yaşamdaki olayları karşılama şekliniz, beden diliniz ve bedeninize odaklanarak dengede kalmanız ve koordinasyon ile iletişim tarzınız, farkındalık ile kilo kontrolünü desteklediğini bilimsel olarak ispat bulunmaktadır. Farkındalık o anda olanlara karşı daha az tepkili olmanızı sağlayacak. Olumlu ya da olumsuz. Her türlü tecrübeleri ilişkimizi düzenleyip